Herkese selamlar. Önümde jelatin üzerinde iki tane kutu görüyorsunuz. Bunlar Huawei'nin bu hafta içerisinde Türkiye'de lansmanını yaptığı ve ön siparişi açtığı. Bir tanesi yeni tam kablosuz kulaklıkları Huawei FreeBuds dört i, bir diğeri de yeni dizüstü bilgisayarları Matebook D on altı modeli. Tabi jelatin üzerinde ürünler olduğu için bu videoda sadece kutu açılışı ve ilk bakış yapacağız arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ben ürünleri kullandıktan sonra artı ve eksi yönleriyle incelemelerine geçen deneyim videolarıyla karşınızda olacağım. İsterseniz sözü hiç uzatmayayım ve ilk olarak küçük olandan Huawei FreeBuds dört i'den başlayalım. Ondan sonra Matebook D on altıya geçelim. Kutuya baktığımız zaman yine kulak içi bir model arkadaşlar. dört i modeli de. Burada aktif gürültü engelleme özelliği, tek bir şarjla on saat boyunca müzik çalabilme özelliğine vurgu yapmışlar ki bu kulaklıkların kendisi için söylenen bir şarj ömrü ve benim ilgimi çekti çünkü tek başına on saat gerçekten iyi bir süre. Arka tarafında yine bu aktif gürültü engelleme ve on saatlik pil ömrünün yanı sıra kristal netliğinde ses, dört saat on dakikalık şarjla dört saat boyunca müzik oynatabilme ve görüşmelerde de gürültü engelleme özelliğinin olduğu belirtilmiş. Dilerseniz bir kutuyu açalım, bakalım nasılmış. Kutuyu açtığımızda şöyle görebileceğiniz gibi kulaklıklar ve kulaklıkları şarj edebilmemiz için U S B Type-C'den şarj olan böyle yumurta şeklinde, şöyle tutsam bayağı bildiğin yumurtaya benzeyen, e, önceki serilere göre birazcık daha farklı bir şarj kutu tasarımı var arkadaşlar. Onun dışında bir tane uzunca görebileceğiniz gibi mikro, e, pardon U S B Type-C kablosu kutu içerisinden çıkıyor. Şimdi gelelim kulaklıkların kendi tasarımına. Yine ağza doğru uzayan bir yapıda arkadaşlar, görebileceğiniz gibi. Kulak içi bir model. Şöyle göstereyim. Burada hem mikrofon hem de yukarıda sensörleri görüyorsunuz. İsterseniz ben bir hemen eşleşmeyi sağlayayım. Bu arada Huawei yaptığı basın toplantısında Android ve iOS uyumlu noktasının altını çizdi. Önceki modellerde özellikle iOS tarafında tam uyumluluk olmayabiliyordu. Ee, ama artık bu modelle beraber iOS'ta da tam uyumlu bir şekilde çalışıyoruz diyor. Evet, kısacık bir kullanımımın ardından şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Birincisi, benim ilk baktığım konulardan biri olan ses düzeyinin yüksekliği gayet iyi. Bayağı bangır bangır müzik dinleyebiliyorsunuz. Sanki basları bir tık bana zayıfmış gibi geldi ama daha hani sadece bir şarkıda dinlediğim için birazcık daha uzun süre kullanmam ve asıl yapmak istediğim çok benzer bir fiyat aralığında bulunan geçtiğimiz günlerde incelediğim Edifier'ın N B iki modeliyle kıyaslamak istiyorum. Bu model şu anda yedi yüz elli T L olarak fiyatı açıklandı. Alarm, alarm.
Bakalım N B iki ile kıyasladığımda neler söyleyeceğim. Tabii ki aktif gürültü engelleme ve benzeri konularda da deneyim videosunda, inceleme videosunda sizlere anlatırım. İsterseniz gelin şimdi de laptopa geçelim. Laptop kutusunu açtığımızda karşımıza böyle bir manzara çıkıyor arkadaşlar. Sol tarafta dizüstü bilgisayarımız, sağ tarafta Huawei'nin artık pek çok farklı modelinde konuştuğumuz şu altmış beş wattlık ve akıllı telefon şarj adaptörlerinden birazcık daha büyük ama geleneksel dizüstü bilgisayar şarj adaptörlerine göre de çok daha taşınabilir olduğunu düşündüğüm ve pek çok videoda övgüyle bahsettiğim bu klasik altmış beş wattlık şarj aleti çıkıyor. Bununla beraber tabii ki bir de şarj kablomuz var ama bizim asıl bu videoda bakmamız gereken bu dizüstü bilgisayar. Ben şunu bir çıkartayım bakalım. Dizüstü bilgisayarında fark ettiğim ilk şey şu arkadaki Huawei logosu oldu. Gözüme biraz daha diğer modellerde göründüğünden farklı ve birazcık daha büyük geldi. İsterseniz bir de ön tarafa bakalım. Ön tarafta yine çerçevesiz ekran konsepti Huawei'nin devam ediyor. Bu arada şimdi gücü varsa bir onu da çalıştırayım. Burada ana farklılık zaten model isminden de anlayabileceğiniz gibi bu çok fazla bulunmayan on altı inç ekran boyutuna sahip bir dizüstü bilgisayar. Arada kalan bir model diyebiliriz. Benim dizüstü bilgisayarla ilgili şu anda gördüğüm en büyük tasarımsal açıdan farklılık, yakın detayda vereceğim. Klavyenin hemen yan taraflarında iki tane kocaman hoparlör yer alıyor. Bu arada şarjı da yokmuş. Ben bunu hemen bir de şarja takayım. Evet, hazır ekranımıza da görüntü gelmişken ekranla alakalı bilgilere devam edeyim. Gördüğünüz ekran Full H D bir ekran arkadaşlar ve dediğim gibi on altı inç boyutunda. S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsıyor. Yani en azından aldığınız bilgisayarda Photoshop, video render gibi, e, renk doğruluğu gerektiren işler yapıyorsanız o anlamda önemli olacaktır. Tabii ki şu anda ilk kurulumu yapmam gerekecek. Onu, e, videonun sonuna saklayacağım. Şimdi bu dizüstü bilgisayarın tasarımsal açıdan bizim daha önce gördüğümüz parmak izine, e, daha doğrusu güç tuşuna entegre parmak izi sensörü, hemen F altı ile F yedi arasına konumlandırılan şuradaki açılır kapanır kamera dizaynı aynı şekilde devam ediyor. Bu alttan çıkan kamera ile ilgili de arkadaşlar çok fazla eleştiri var. Çünkü ister istemez görüntü aşağıdan yukarıya doğru geldiği için çok böyle kendinizi beğenmeyeceğiniz bir görüntü oluşabiliyor. Buna ben de katılıyorum. Ama işte bu sayede ekranı daha çerçevesiz yaptığını söylüyor Huawei. Artıları var, eksileri var, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama tabii böyle klavyeden kamera çıkma konsepti hani değişiklik anlamında hoş. Touchpad'de şu anlık bir görsel açıdan farklılık görmedim. Giriş çıkış noktaları konusunda Yan tarafta iki tane U S B Type-C ile beraber bir tane H D M I girişine yer vermişler. Diğer tarafta da U S B üç nokta iki tip A formunda görebileceğiniz gibi bir tane de burada ses çıkışımıza, yani kulaklık girişine yer vermişler. Matebook D on altının içerisine baktığımız zaman A M D'nin dördüncü nesil işlemcilerinden Ryzen beş dört bin altı yüz H var ki bu aslında oldukça performanslı, e, ve son dönemde dizüstü bilgisayarlar arasındaki iyi işlemcilerden bir tanesi. İki farklı sürümü var. sekiz gigabayt ve on altı gigabayt RAM sunan. Bunlar yedi bin T L ve sekiz bin T L olmak üzere değişen fiyatlarla satılıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bir nokta yedi kilogram, e, çok hafif bir dizüstü bilgisayar değil, birazcık daha performans odaklı olduğu için, e, birazcık bu işte son dönemde çıkan MateBook X gibi falan modellere göre birazcık daha ağır ama yine iki kilonun altındayız. beş yüz on iki gigabaytlık N V M E S S D'miz var. Wi-Fi altı desteği var tabii ki yeni bir model olduğu için vesaire. Genel toplamda baktığımızda özellikle iş kullanımları veya gündelik kullanımda iyi tasarım, iyi ses, iyi performans isteyenlerin tercih edebileceği bir dizüstü bilgisayar olarak görünüyor şimdilik. Oyun oynanmaz mı? Oynanır ama bu bir oyuncu dizüstü bilgisayarı değil. Ee, onlar için, e, harici işte G T X bin altı yüz altmış gibi falan böyle ekran kartlı, e, bir laptop alsanız daha iyi olur. Eğer ana amacınız oyunsa bu biraz daha yüksek performanslı iş kullanımları veya daha genel kullanımlar için hitap eden bir model olarak görünüyor. Önümüzdeki günlerde hem FreeBuds'ın hem de Matebook D on altının inceleme videoları olacak. Bu video sadece bir ilk bakış videosuydu. Bu şekilde değerlendirin. Ben de zaten az önce açtım kutularını. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.